Bir süre bekleyelim ve bir tur daha çevirelim. Aracın sesini duyunca çevirmeyi bırakalım. Başarılı. Vitesi bire alalım. Çok iyi. Sol sinyalimizi verelim. Harika. Okları takip edelim. Harika. Soldan devam edelim. Sağ sinyali verip sağdan devam edelim. Sol sinyali verip soldan devam edelim. Sağ sinyali verip yolu takip edelim. Çok iyi. Belirtilen durma alanında duralım. Slalom eğitiminin ilk kısmı başarılı bir şekilde tamamlandı.